İstanbul Büyük Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası artı 92 kilo müsabakası. Kırmızı köşe Kaan Tükenmez Beşiktaş, mavi köşe Uğur Aydemir Fenerbahçe. Maçın orta hakemi uluslararası hakemlerimizden Selçuk Yücel. Her iki boksör de gayet tecrübeli boksörlerimiz. Evet. Kaan Tükenmez aynı zamanda Beşiktaş altyapı boksörü değil mi hocam? Gençlerde mi? Uğur'dan iki tane aparkat gördük. Ve sol sağ direk gördük Uğur'dan. Kaan'ın buna cevap vermesi lazım. Uğur'dan bir karaciğer bir çene. Uğur bir hayli baskın oynuyor. Kaan Tükenmez karşısında. Sol direk. Sol direk daha. Sol sağ direkler. Kaan Uğur'a cevap vermekte zorlanıyor biraz. Maçın orta hakemi Selçuk Yücel bu arada. Sol sağ direkler. Sol sağ direkler. Fenerbahçeli Uğur Aydemir bir hayli üstün görünüyor. Kaan pek bir varlık gösteremedi. Kaan aslında gelecek vadeden sporcularımızdan. Çünkü ben onun genç ve yıldız halindeki boksunu da çok iyi biliyorum. Evet, sol sağ direkler. Cevap vermeye çalışıyor Kaan. Sol direk. Evet, rakibinden komple yumruklar görüyoruz. Uğur Aydemir'den. Sol sağ sol direklerde Uğur Aydemir'den.
Sol direk sağ kroşe. Ve maçın ilk roundu sona erdi. Sevgili hocam, sanki eski Kaan yok gibi görünüyor. Şimdi şu anda bir form düşüklüğü mü var Kaan'da? Çünkü sizin eski talebeniz. Bu konuyla ilgili bu birinci roundun yorumunu sizden alabilir miyim?
Bayağı bir gerileme. Yani geçen sene Türkiye Şampiyonası'nda kimseyi çok oynatmamıştı. Kimseyi oynatmamıştı. Hep birinci roundda geçmişti. Şimdi o Kaan'dan eser kalmamış. Kalmamış.
Bu neden kaynaklanıyor? Bu çalışma eksikliğinden mi kaynaklanıyor? Motivasyon eksikliğinden neden kaynaklanıyor?
Şimdi yanlış. Şimdi motivasyon var. Maç öncesi motivasyon var ama bir de tutar da boks yerine halter çalıştırırsan boksör boksör
Şimdi halter çalışırsan boksun diyorsun, ne diyeyim, vücut ağırlaşır.
Benim duyduğum, bana söylediği, beni çocuklar ağırlık çalıştırıyor.
Evet. Evet. İkinci round başladı. Bakalım ikinci roundda bir değişiklik olacak mı? Sağ direk. Sağ direk geliyor. Evet, bu sefer Kaan'a sayılıyor. Yani her türlü neticeye gebe bir maç devam ediyor. Her an her şey olabilir. Her iki boksör de çok kuvvetli boksörler. Evet hocam, çok ilginç bir round oldu. Bu roundla ilgili
İkisi de ikisi de tecrübeli, ikisi de iyi boksör, ikisi de iyi boksör. O vurdu ona saygı, o vurdu ona saygı. Yani ikisi de her an her şeyi değiştirebilir.
yani her türlü neticeye açık bir maç diyoruz.
Her türlü sonuca açık olmak lazım. Birer sefer birbirlerine saydırdılar. Bakalım üçüncü roundda her şey belli olacak.
Yani maçın sonucu 3. roundda belli olur diyorsunuz.
Evet, iki round her ne kadar maviye gülüyorsa da ama sonuç her an değişebilir.
Yani çünkü her iki boksör de nakavtçı boksör bildiğim kadarıyla.
Knockout da olur. Evet. Uğur pek, yani mavi köşe pek knockoutçu değil ama iyi vurdu. Tek yumruktu. Zaten boks bir yumruktu. Yerine vurduğu zaman iş biter. Kolay bu yani.
Evet.
Final görmeyeceğiz. Round şu anda başlamak üzere. Hakem Selçuk Yücel her iki boksörü ringe davet ediyor ve hakem komutuyla birlikte maçın son roundu başladı. Evet, kıran kırana bir final izliyoruz. Hatta diyebilirim, erken final diyebilirim. Kaan Tükenmez'in burada çalışması lazım. Evet, bir sol direk gördük tekrar. Hani her an her şeye gebe bir maçı izliyoruz. Yani netice son saniyeye kadar, son gonga kadar her an değişebilir. İlk roundda Uğur Aydemir'in büyük üstünlüğü, bariz üstünlüğü vardı. İkinci roundda sanki biraz dengeler ortaya geldi ama üçüncü round bu maçın galibini belirleyecek. Eğer Kaan bu maçı istiyorsa bu roundda bariz üstün olmak zorunda. Sol sağ direkler var. Sağ aparkat sol kroşe denemesi Kaan'dan. Kaan yatırmaya gidiyor diyebilirim. Her an yatırma süresinde, fakat bu arada kendisi çok kötü yakalandı. Uğur Aydemir'in kombine yumruklarını gördük bu arada. Evet, mideye ve çeneye çalışıyor. Evet, mide ve çene Uğur'dan. Kaan Tükenmez. Evet, cevap veremeyince Selçuk Yücel Kaan'a saymaya başladı. Evet. Ve hakem komutuyla birlikte maç kaldığı yerden devam ediyor. Aparkat ve kroşe gördük Uğur Aydemir'den. Hocam adeta biz Kaan'ı tanıyamaz olduk. Çok yoruluyor. Eskiden yorulmazdı boksör. Bu fazla ağırlık çalışmasının neticesi olsa gerek. Evet, Yani bizim sandığımız Kaan değildi Kaan. Hakem Selçuk Güzel her iki boksör ringin ortasına davet etti. Ve 92 kilonun artı 92'nin 2, evet, 5-0 puan ile mavi köşede Uğur Aydemir artı 92'nin ikinci finalisti oldu. Her iki kardeşimizi de tebrik ediyoruz. Bize güzel bir maç izlettirdikleri için.